Sevgili hemşerilerim, Ramazan ayında bütün İstanbul'da ve bütün Türkiye'de en fazla konuşulan şey yoksulluk, öyle değil mi? Ekonomi yerle bir, öyle değil mi? İnsanların çaresizliğini siz de duyuyorsunuz, öyle değil mi? Bakın size bir örnek vereyim. Geçen yılın bu aylarıyla bu yılın bu ayları, yani Aralık, Ocak, Şubat arasındaki Büyükşehir Belediye'mizden sosyal destek isteyenlerin sayısı tam iki katına çıktı. Yani insanlar evinde aşı yok, işi yok, umutsuz. Çocuklar ve gençler artık bugünkü tutum ve tavırlardan usandı. Adaletsizlikten usandı, ekonominin kötülüğünden usandı. Bakın milletçe dünyanın birçok gelişiminden uzak kalıyoruz. Etrafımız ateş topu. Yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Yeni bir dünya inşa ediliyor. Teknolojide, ülkelerin kendi tutum ve tavırlarında yeni bir dünya inşa edilirken bizde ise bir akıl kendi koltuğunu koruma adına zalimlik yapıyor. Hukuksuz bir düzenin var olmasıyla ilgili adımlar atılıyor. İtibarsızlığımız büyüyor. Başımız öne eğiliyor. Milletçe, milletçe her birimiz bunun bedelini ödüyoruz. Millet ödüyor bunun bedelini. Ekonominin, adaletin olmadığı yerde iyi olma şansı var mı? Onun için sevgili hemşerilerim, büyük bir mücadelenin içerisindeyiz.